Aa, imdat! İmdat! Zombi beni kovalıyor! İmdat! İmdat, zombi beni kovalıyor! Hayır! Aa, imdat! İmdat! Zombi! Aa, aa! Ne yapıyorsunuz lan değişikler? Hoppa! Oo, çocuk çok güzel atıyor. Ver bakayım bir topu. Lan bir topu ver. Oğlum nasıl tutturuyor lan o topu, ver bakayım. Gönder gönder. Lan gönder. Shut up da adam. Sana shut up.
You shut up.
Oha. Nasıl oluyor lan? İkimiz de tuttuk bunu. Ha, ha, ha. <laughs>
Come on, come on.
Kolum kaldı lan. Kolum kaldı. Kolum kaldı lan. Lan kolum kaldı. Kolum kaldı. Kolum kaldı. Kolum kaldı. Kolum kaldı. Ben gidiyorum, sizle oynamayacağım arkadaş. Siz çok çene yapıyorsunuz. Topu da vermiyorsunuz bana. Ben de giderim oğlum. Şöyle çıkalım şuraya. Bakalım manzaradan. Burasını yeşil yapacağım. Yeşil yapacağım. Oğlum ne çok çeneniz çıkıyor ha. Şuradan bir uca gidelim mi arkadaşlar ha? Ah, uçurumdan yürüyorum. Uçurumdan yürüyorum. İnşallah düşmeyiz. İnşallah düşmeyiz. Ah, ah, ah. Dur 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 dur, düşüyor. Oğlum çok zor lan dengede durmak. Hop. Kayıyorum lan ben burada. Hoppala, ben geldim. Ulan uçtu gitti biri. Uçtu gitti biri. Nasıl zıplıyor lan bu böyle? Hop. Aa. Hoppala.
Come on, come on, come on. LeBron!
Adama bak ne güzel uçuyor ya. Lan nereye gitti lan? O zaman ben de uçuyorum. Hoşça kalın. Geldik mi buraya? Bu ne lan? Ne olmuş oğlum?
Hey dude, come back
Bu çocuğa ne olmuş lan? Kolların nerede oğlum senin?
Assistant leader. Assistant leader.
Türk olan var mı? Türk olan var mı gençler? Yok. Biraz size konçerto yapacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çocuklar durmadan konuşuyor. Aha, bana bıçak çekti lan. Ha. Gel lan buraya. Aa, nerede lan o bıçaklı? Gel gel. Şş, gel gel. Ah, ah. Gençler, gençler. Neler yapıyorsunuz? Size şarkı söyleyeyim mi? İndim havuz başına.
Down.
<laughs> Hey.
Wow.
Hadi gel orada savaşalım. Oraya gel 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 gel. Come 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 come. Gel.
Oh, you got a dagger. Red, red.
Gel oraya.
Oh, damn.
Ah, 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 ah. Gel buraya.
Ring.
Ah. Dur şunu alacağım. Ah.
My shield now.
Aa. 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 Oha oha. Oha, ne oluyor böyle?
<laughs> What the hell?
Oha.
What the hell? Backstab.
Aa. Aa. Aa.
What the heck?
Aa.
Dude, that thing's done.
Aa.
<laughs>
Aa, hayır. Hayır, vurma bana. <laughs> Ah. Ah. Ah.
This is Squid Game.
Aha, Squid Game oynuyormuşuz. Hoppa. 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 Ah, ah. Ah, İşte bu korunmadır arkadaş. Böyle korunursun. Hoppala.
I don't know what language you're speaking.
Hoppala. Hoppala. Ça ça. Kimse beni yenemez. Kimse beni yenemez.
Die!
Bak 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 bak. Hua! Hua! <laughs> Ben bir içeri gidiyorum arkadaşlar. Bu ne oğlum, buraya her şeyi taşımışsınız ya. Arkadaş bunu, oha ya, şuraya bak.
Guys,
Balık taşımışlar lan buraya. Nereden söktünüz lan bunu? Gençler. Biri şarkı söyleyip duruyor bu arada. Buradaki gizli odalara girmeye çalışalım mı arkadaşlar? Ha? Şu ileride bir oda vardı ya. Bak, o benim ilgimi çekmişti. Ama girmemiştim. Hadi girelim bir, şu ileride bir oda var bak sonunda. Bakalım burası açılıyor mu açılmıyor mu onu bir görelim. Gizli oda. Burası.
Who's the vampire now, huh?
Arkadaşlar bu odaya girilmiyor lan.
Vampire now.
Yok arkadaş, girilmiyor. Oğlum ne bağırıyorsunuz lan?
The watch, I got the color, I got the cloth, and I got the outfit, and I got the red color, and I got the eyes, and
Ha, sonra ne oldu? Sonra ne oldu?
I'm a vampire! I'm a vampire! I'm a vampire!
Hayır, en güçlü kedi sarı kedi. En güçlü kedi sarı kedi.
I can show all your blood. I can show all your blood tonight.
Sarı kedi. Sarı kedi.
I can show all your blood tonight.
Sarı kedi. En güçlü kedi sarı kedi.
Okay? I can show all your blood tonight.
Kırmızı kedi çok çirkin.
And you.
Kırmızı kedi çok çirkin. En güzeli sarı kedi. En güzeli sarı kedi.
You!
Miau.
I can show all you. I can show all your blood tonight.
<laughs>
I can bite you so you bleed a vampire just like me.
Ne bağırıyorsun ya bu? En güzeli sarı kedi.
Just like me. Yeah, get away right now.
En güzeli sarı kedi.
I'm gonna show all your blood.
Sarı kedi burada.
I'm gonna show all your blood tonight.
Diğerleri. Aha, aha, kıçıma girdi.
Hands up.
Bunu asalım. Gelin. Gelin lan, bunu asalım şuraya. Vicdansızlar. Sökmüşsünüz. Siz dağıtıyorsunuz, ben toplayacağım diye uğraşıyorum ya.
Wolf, wolf.
Allah'ım ya Rabbim ya. Hah, biraz ters oldu ama olsun, topladık.
All your blood.
Abi ne bağırdı çocuk ya.
Got my now just like me.
Vur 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 vur. Sırf çenesin be oğlum ya.
Just like
Bağırma lan İnsan içinde. Aha, çocuk düşüyor.
Me.
Gel.
Help me!
Someone help me! I'm gonna help you.
Ah. Ah. <laughs> En güzel kedi. Sarı kedi. En güzel kedi. Sarı kedi. Hoppala. Ananı satayım, döndüm lan. Oh tamam. Şimdi şuraya çıkalım. Biraz sessizlik. Bu ne? Arkadaşlar böyle şeyler çok dikkatli olun, kırılır. Atın öyle aşağı. Birinin kafasına gelir muhakkak. Yükseklerde. Oh! Lan! Elinden oldu lan senin. Lan koldan oldu. Koldan oldu lan. Ne yaptık kolda? Oğlum uzuyorsun. Uzuyorsun lan. Uzuyorsun lan. Nasıl yaptın onu? Adama bak, kollarına bakın ya. Kedinin kollarına bakın ya. Anam anam anam. Anam daha da iniyor. İn in in. Git git. Git yoluna çık, aşağı serbest, bir şey yok. Atla atla, bir şey yok. Atla lan. Atla. Bak bak bak, manyağa bak. Hoşça kal. Hoşça kal. Bay bay. Bay bay.
Bye. Bye.
Aha kolları. Nereye gidiyor lan? Oğlum kolları kopacak. Adam hala gidiyor lan. Adam bir şey deniyor gençler. Manyağa bak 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 bak. Hala gidiyor lan. Kolu oldu 5 metre. Bak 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 bak. Oyunun bug'ını bulmuş. Topaç. Lan nereye kadar gideceksin de? Aha gitti. Gitti. Bak geldi buradan. Gördün mü? Ne kadar inebilirim diye baktı büyük ihtimalle. Nasıl yaptın lan onu? Değişik. Nasıl yapıyorsun onu? Bir daha yap bakayım. Sark bir daha aşağı.
I'm here. Up here.
Vallahi yapıyor lan herif.
Now we can pick up the rock. You Russian?
Ulan nasıl yapıyor lan onu?
Are you alive, guys?
Vodka. Vay arkadaş ben de bir deneyeyim lan.
Are you alive?
Nasıl yapacağım lan? Ben yapamıyorum lan.
Oh,
Oğlum bana da öğret ya. Heh.
I'm gonna yeah.
Nasıl yapıyor bunu? Nasıl yapıyor lan? Ben yapamadım ya. Çocuk yapıyor bak, ben niye yapamıyorum? Oğlum yapıyor böyle bir şeyler. Ama ben beceremedim ya. Aa. Yapamadık biz ya. Çocuk yapıyor. Biz yapamadık ya. Oğlum nasıl yaptı onu ya? Keçi. Bak bak ne yapacağım. Mini mini bir kuş konmuştu. Pencereme konmuştu. Ho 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 ho. Ah zombi! Zombi var burada. Kaçın. Zombi! Arkadaşlar zombi bastı.
I love fish.
Zombi bastı. Aha zombiye bak, bize balık veriyor.
Fish. No, give me the fish. Give me the fish.
Vermem.
You.
Vermem. Vay zombi. Zombi. Kaçın. Kaçın zombiden. Zombiden kaçın gençler. Bu zombi psikopat, bak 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 balıklara saldırıyor. Vurun lan zombiyi, öldürün. Ho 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 ho. Ho. Aha zombi. Zombi. Oh, Allah. Saldırın lan. Saldırın zombiyi. El birliğiyle yenelim şunu. Zombiye bakın, zombiye. Break dans yapıyor.
Oh. Oh.
Come here. Come here.
Aa, imdat! İmdat! Zombi beni kovalıyor! İmdat! İmdat, zombi beni kovalıyor! Hayır! Aa, imdat! İmdat! Zombi! Aa, aa! Aa, zombi geliyor! Aa! Arkadaşlar, şurada zombi saldırısı var. Zombi herkese saldırıyor. Evet arkadaşlar, bugün de sizlere veda etme vaktimiz geldi. Kanal Babata'ya abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve aşağıya görmek istediğiniz videoların yorumunu yapmayı sakın ama sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Babata, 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 babata.